Kanalımdan herkese merhaba, mutfağıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifimiz rengarenk ve aynı hamurdan kurabiye tarifi. yüz yirmi beş gram oda ısısında tereyağı veya margarin, yarım çay bardağı sıvıyağ, bir su bardağı toz şeker, bir adet yumurta, bir paket kabartma tozu, bir paket vanilya, bir spatula veya bir kaşıkla içerisindeki toz şekerler iyice eriyene kadar karıştıralım. Mutlaka yağınız oda ısısında olsun. Bu şekilde rahatlıkla karıştırabilirsiniz. İçerisindeki toz şekerler eriyene kadar karıştırıyoruz. Eğer siz pudra şekeri kullanacaksanız bu şekilde fazla karıştırmanıza gerek yok. Buradaki amaç toz şekerler içerisinde iyice erimesi. Bu şekilde kontrollü unumuzu ekleyerek yoğurmaya başlayalım. Un miktarı değişebilir. Yumurtanızın büyüklüğüne veya küçüklüğüne göre veya ununuzun kalitesine göre değişkenlik gösterebilir. Her zaman kontrollü ununuzu ekleyin. Sizler için ölçtüm. Ben toplamda üç buçuk su bardağı un kullandım. Gördüğünüz gibi kontrollü ve her seferinde yarım bardak ekleyerek yoğuruyorum. Hamurum iyice özleşene kadar ıspatula ile karıştırıyorum. Bu şekilde eliniz fazla hamura da bulaşmayacaktır. Evet, artık elimle yoğuruyorum. Kıvamı bu şekilde. Evet, toplamda üç buçuk su bardağına yakın un kullandım. Siz yine de kontrollü olun. Dediğim gibi kıvamı bu şekilde yumuşak olması gerekiyor. Rahatlıkla şekil vermemiz için. Tabii kurabiyenizi istediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Bugün ben farklı ve rengarenk yapıyorum. Bu şekilde elinizde ceviz kadar yuvarlayıp tepsiye dizelim. Hepsini tamamlayalım. Tepsiye hepsini dizdim ve şekli de çok kolay. Her evde bulunan oklavayla bu şekilde bastırarak ortasını çukurlaştırıyoruz. Çatlayan varsa tekrar yuvarlayıp tekrar yapabilirsiniz.
Daha önceden ısıtılmış yüz seksen derecede fırına alt kısmı hafif pembeleşene kadar pişiriyoruz ve ilk sıcaklığı çıktı. Birinci sıramı reçelle, ahududu reçeli. İkinci sıra kayısı marmelatı. Tamamen evde bulunan malzemelerle yapabilirsiniz. Çikolata sosu hazır. Evet, isterseniz yanına bu şekilde Antep fıstığı da koyabilirsiniz. Bu tamamen isteğe bağlı. Hangisi elinizde varsa onunla da yapabilirsiniz. Şimdiden deneyeceklere afiyet olsun. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Farklı tariflerde görüşmek üzere.